Merhaba arkadaşlar, Aşk Çeyiz kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Yeni hayatına Türkçe devam eden Herci Sancı'yı sevilen izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış Emanet'in sevilen başarılı oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizlerle izleyicilerim için özel olarak topladım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Sizler de dizi izleyicili, sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı mutlaka izlemelisiniz arkadaşlar. Kanalımızdaki videolarımızı izlediğiniz için bizlere destek verdiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum değerli izleyicilerim. İyi ki varsınız değerli izleyiciler. Umarım her zaman bizimle kalırsınız. Şimdükü arkadaşlar hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda yeniden görüşmek dileğiyle. Sizleri çok seviyorum. Değerli izleyicilerim.